Ve şu açıklamayı yapıyorlar Mehmet Şimşek de Vedat e, Işıkhan da. E, emeklinin maaşında bir adaletsizlik var. Herkes ödediği prime göre maaş almalı. Evet, bununla ilgili rahatsızlıklar bize de iletiliyor şeklinde. Vedat Işıkhan da bunun üzerine sistemle ilgili bir çalışma yapıyor diyor. Ne dersiniz? Gerçekten böyle bir çalışma yapılacak mı? Bu bir seyyanen zammın habercisi mi yoksa bir erken seçimin habercisi mi? Emekliye yine bir açıklama. Çalışma Bakanı ya da Hazine ve Maliye Bakanı emekli aylığı hesaplama sistemindeki adaletsizliği gördülerse ben onlara günaydın demiyorum. Good morning diyorum. <laughs> Yani görmüşler artık herhalde. Çok rahat. Emekli aylığı hesaplama sistemi Türkiye'de yanlış. Evet, bunu söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Neden yanlış olduğunu da bugün söylemiyorum. Ben sekiz sene önce de söylüyorum. Yani emekli aylıklarının çok düşeceğini, emekli aylıklarının küçük bir sosyal yardım niteliğinde paraya dönüşeceğini yıllardır anlatıyorum. Bunu Ali Tezel anlatırdı üstadımız. Ben anlatıyorum. Ali Tezel anlattı. Diğer çok kişi bu konuya girmiyor nedense, anlatmıyor. Biliyorlardır ama bu topa girmiyorlar. Sosyal güvenlik uzmanları. Emekli aylığı hesaplama sistemi Türkiye'de iki bin iki bin sekiz yılında değişti. Ve değişen emekli aylığı hesaplama sistemiyle beraber çalışmanın, prim ödemenin bir avantajı kalmadı. Mesela iki bin yılına kadar yurt dışı borçlanması yapmış. Şimdi artık o günleri tercih de edemiyorlar. Onu değiştiriyor hükümet bu arada. Birilerinin bir avantajı varsa onu gördükleri zaman hemen iptal ediyor. Yurt dışı borçlanmasında tercih yapılabiliyordu Şebnem Hanım. Ben iki bin iki bin sekiz yılları arasını tercih edebiliyorum. doksan işte iki bin yılına kadar günlerimi yurt dışından borçlanmak istiyorum diye yıl tercih ediliyordu. iki bin yılına kadar, bu da iki bin on dokuzunda değişti. iki bin yılına kadar mesela bir kadın üç bin altı yüz prim günüyle ya da bir erkek üç bin altı yüz prim günüyle borçlanmalarda S S K'ya da dört aya da yapılabiliyordu. Onu da dört B'ye çevirdiler. iki bin yılına kadar üç bin altı yüz günden dört aya borçlanıp kadın elli sekiz, erkek altmış yaşında emekli olduğu zaman yirmi beş yirmi altı bin lira alıyor. üç bin altı yüz günde borçlanmış, asgari tutardan ödemiş, yirmi beş yirmi altı bin lira alıyor. Ama asgari ücretin iki katıyla, iki buçuk, üç katıyla yedi bin gün prim yatırmış, şu anda on on yedi bin lira alıyor. Hmm. Evet, en düşük emekli aylığı da on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. Emekli aylığında yatırılan primler, prim gün sayısı, yaş, bunların hepsi dikkate alınarak Çalışma hayatının içinde insanların kalabileceği, daha fazla süre kalabileceği, emekli olmanın avantajlı değil de emekli olmamanın, daha fazla çalışmanın, daha geç emekli olmanın kendileri için avantajlı olacağı bir emekli aylığı hesaplama sistemine ihtiyaç var. Bu devletin de yararına. Yani bir kişi kırk sekiz yaşında emekli hak ediyor ama emekli olmamalı bence. O kişi ya benim aylığım da iyi, ben çalışıyorum da biraz daha çalışayım. İşte örnek veriyorum yirmi sekiz almayayım da otuz sekiz alayım. Emekli olduğumda kırk beş alayım. Biraz daha fazla çalışayım dediğinde devlet ya o kişiye emekli aylığı vermez, prim almaya devam eder. O kişi de emekli olduğunda en azından ben emekli oldum, elime geçen para bir işe yarıyor, en azından zorunlu ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum demesi gerekiyor. Böyle bir emekli, emekli aylığı hesaplama sistemine ihtiyaç var. Şimdi bakın iki bin yirmi dörtte emekli olmayanların aylıkları yüzde otuz bir düştü. Devlet bir taraftan diyor ki ya ülkede çok emekli var. Diğer taraftan emekli olmayanı cezalandırıyor. Emekli aylığı düşüyor. O yüzden de insanlar da emekli aylığım düşmesin diye gidip emekli oluyor. Yani emekli olmanın, e, emekli olmamanın daha doğrusu o kişiyi mağdur edeceği bir sistemse e, insanlar da mağdur olmamak için gidip emekli oluyorlar. Emekli olmanın değil, emekli olmamanın, biraz daha fazla çalışmanın kendisine avantaj sunacağı bir emekli aylığını hesaplama sistemine ihtiyaç var. Bakalım. Bir kişi mesela şu anda yüz doksan beş bin lirayla çalışıyor. Brüt yüz sekiz bin lira ortalama sigorta primi ve vergi ödeyen bir kişinin aylığı üç yüz elli T L artıyor. Geçen sene dört yüz elli beş yüz lira artıyordu. Daha az ödüyordu. Şimdi daha fazla ödüyor. Ama emekli aylığına katkısı ortalama üç yüz elli lira. Tamam o kişi diyor yine ben üç yüz elli lira iyi bir rakamdır. Her ay üç yüz elli lira çarpı on iki ayda dört bin iki yüz lira emekli aylığım artacak. Bu sefer de yıl biterken, diğer yıl başlarken o arada otuz birine kadar, otuz bir on ikiye kadar emekli olmamış olan kişinin güncelleme kat sayısından dolayı da emekli aylığı bir kere daha düşüyor. Yani siz çalışırken diyorsunuz ki bana dört bin iki yüz lira yararı var. Ben çalıştım, en azından dört bin iki yüz yarar var. Bir yıl sonra yine dört bin iki yüz yararı olur. İşte sekiz bin dört yüz lira fazla aylık alırım. Ya güncelleme kat sayısından dolayı on bin lira aylığı düşüyor. Yani iki yıl çalıştığınızda o artan rakamlar hiçbir işe yaramamış oluyor. Böyle bir emekli aylığı hesaplama sistemi olabilir mi? Olamaz tabii ki. Yani olmamalı. Ama şimdi diyorum yani uyar, uyar, uyarmışlar, bir e, anlamışlar, e, kabul etmişler. Bununla ilgili bir çalışma gelir mi acaba sizce yakın bir zamanda? Ya da diyorum ya, erken seçim habercisi olur, olabilir mi bu açıklama? Türkiye'de erken seçim olur. Türkiye'de erken seçim olacak. Son özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve belediye başkanlarına yapılan E, soruşturmalar sonrasında halk nezdinde e, AK Parti hedefine ulaşmış gibi gözüküyor. Anketlerde hem Ekrem İmamoğlu'nun hem Mansur Yavaş'ın oy oranlarının düştüğünü görüyoruz. Şu anda e, en son Sözcü T V'de de açıklandı. Oy oranları düşüyor gibi gözüküyor. Ya da yani bir şekilde öyle açıklamalar var. Ben de görüyorum. Ama farklı farklı anket şirketlerini geçen gün paylaştım ben burada. Hem iktidara yakın hem muhalefete yakın e, anket şirketlerinin Haziran ayında yapmış oldukları anketleri, son güncel anketleri paylaştım Özgür Bey. E, mesela normalde e, iktidara yakın şirketler, araştırma şirketleri böyle e, beş on puan fark gösterirlerdi arada. E, şimdi mesela böyle bir puana sıfır nokta beş puana kadar düştü. E, o fark aslında çok bu şirketlere baktığımızda çok da düşmüş gibi gözükmüyor. Yani şöyle yani hükümet böyle açıklamalar yapıyor. E, kendine güveni de artıyor demek ki. Yani hedefine ulaşmış durumda bu e, soruşturmaların hükümetin hedefleri doğrultusunda ilerlediğini görüyoruz. E, büyük ihtimalle seçime yakın bir zamanda enflasyon biraz daha düşer diye düşünüyorum. Ya da TÜİK düş, enflasyon açıklar. Faizler düşer, bir miktar krediler, e, kredilerin önü açılır. Şu anda yüzde yetmiş üçten dosya masrafları dahil yüzde yetmiş üç yıllık kredi veriyorlar. Bunlar büyük ihtimalle yüzde otuzlara yüzde otuz beşlere düşebilir kredi, e, kredi imkanları. İnsanlar kredi kullanabilir. Emekli aylıklarına, memurların aylıklarına ilave artışlar, polisin, askerin aylıklarına ilave artışlar söz konusu olabilir. Büyük hükümet böyle de seçime gidebilir ve seçimi de kazanacağını düşünebilir. Yani seçime doğru yine sosyal güvenlik, çalışma hayatı konuları bir numaralı konu olmaya devam edecek. Çünkü insanların derdi geçim derdi. Emekli aylığı artacak mı? Memurun aylığı artacak mı? Asgari ücret artacak mı? İşte kamu işçilerine zam, memura zam, bunlar hepsi konuşuluyor. Bunlar seçime doğru hükümet bu yönde başta bakın şu anda ekonomi durmuş durumda Türkiye'de. Yine hükümet hedefine ulaştı. Talep, talebi daralttı. Ee, neredeyse piyasada para yok. Kimse birbirine para ödeyemiyor. Faizler yüksek. Piyasa daraldı. Birçok işletme iflas ediyor. Konkordato kararı alanlar var. Batma noktasına gelenler var. Kredisini ödeyemeyen, kredi kartı ödeyemeyen bir miktar böyle paranın musluğunu açıp bir miktar düşük krediyle para dağıtıp arkasından emekli aylıkları başta olmak üzere ücretlere bir miktar iyileştirme yapıp hükümet seçime gidecek. Seçime giderken de kademeli emeklilik konusu da yine konuşulacak. İşte Bağkur, e, tescil mağdurları, Bağkur'dan ihya bekleyenler, belki seçimden önce vergi ve sigorta primleriyle ilgili e, bir yapılandırma, bunların hepsi çıkacak, göreceğiz. Ve buna istinaden hükümet tekrar seçimi kazanmak isteyecek. Hükümet baktı ki anketlerde gerçekten seçimi kazanma ihtimali var, erken seçime gider. Ve zaten e, erken seçimde bunların olası, olası sürekli konuşuyoruz. Bu da